Merhaba, Şeker Atölyesi'ne hoş geldiniz. Kış geldi, havalar soğudu. Hadi birlikte çok sevimli bir kardan adam çizelim. Başını ve şapkasını çizerek başlıyorum. Daha sonra atkısını detaylandırıyorum. Şimdi dallardan kol çiziyorum. Ve gövdesini. Düğmelerini ekliyorum. Gözlerini ve havuçtan burnunu çiziyorum. İşte bu kadar basit. Hadi şimdi çevresine biraz kar tanesi çizelim. Boyamaya geçiyorum. Şapkasından başlıyorum. Daha sonra beyaz yerleri boyuyorum.
İsterseniz gövdesine biraz mavi gölgeler ekleyebilirsiniz. Kollarını boyuyorum. Ve atkısının kırmızı detaylarını boyuyorum. Burnu havuç olduğu için turuncu. Gözleri ve ağzı siyah. Siyah boya ile ağzına noktalar koyuyorum. Harika oldu. Ben kar tanelerini maviye boyuyorum. İsterseniz mavi bir gökyüzü yapıp kar taneleri beyaza boyayabilirsiniz. Kardan adam canlandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.